Sese bak be. Aslan kükrüyor sanki. Ey maşallah. Evet, sahil turumuz başlasın. Sahilde motosiklet kullanmak çok hoşuma gidiyor. Sizin nerede kullanmak hoşunuza gidiyor? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir tarafta ağaçlar, bir tarafta deniz. Yol da böyle açık, üç şeritli yol. Daha ne olsun? Bu yolun tek kötü yanı bazen radar oluyor. Bakalım radarı görebilecek miyiz yoksa yakalanacak mıyız? Pek fazla hız yapamayacağımız kesin. Genelde radar tabelası koyuyorlar biliyorsunuz. Dikkatli bir şekilde gidersek görürüz o tabelayı. Sorun olmaz. Sanırım radara yaklaştık. Öyle hissediyorum. Buralarda bir yerlerde olması lazım. İşte tabela. Radar koymuşlar. Kesin bir radar aracı vardır bir yerde. Hızımız iyi. Zaten ayarlamıştım. Aşağı yukarı yerini biliyordum ama tam hatırlayamamıştım. Şu an içindeyiz. Evet, araç burada. Haydi görüşürüz. Bakalım çevirecekler mi? Ama bazen çevirme olmuyor. Sadece radar aracı oluyor. Herhalde online mı gönderiyor, ne yapıyor bilmiyorum. Kamyonların önünde, arkasında, sağında, solunda fazla durmayın. Hemen başka bir yere atın kendinizi.
Son anda. Hoppa, burada kaldık. Burası hafta sonu genelde kalabalık oluyor. Şu an araçlar var ama hafta sonu emin olun daha kalabalık. Ama bu yol motosiklet kullanımı için çok ideal. Hem virajlı, hem üç şeritli yol, hem sahil. Çok güzel manzaralar var. Burada bir sürüş tavsiye ederim. Ben genelde canım sıkıldığı zaman gelirim buraya. Trafik çok yoğun olduğu zaman bir şey anlamıyorsun motosiklet kullanmaktan. Ama buralar gerçekten güzel. Hem yolları geniş, hem rahat, hem virajlı. Ben keyif alıyorum yani burada. İstediğin yerde sağa çek, bir yerde otur, bir şeyler ye iç ya da gez, denize bak, denizi izle. Bazı yerlerde kafe, restoran falan da var. Gayet iyi bence. Şuradan sağdan girelim. Burada bir cep var. Aracımızı park edelim. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.